Gel gel gel.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar herkese. Şimdi kü- kümesimizin bit pire sorununu çözmek için arkadaşlar,
Kırmızı böcek.
kırmızı bit, kırmızı pire sorunu çözmek için önce plastik ve tahta aksamları boşaltıyoruz arkadaşlar. Tavuklarımızı da tabii boşaltacağız. Hepsini dışarı çıkaracağız.
Onları dışarı mı çıkartıyorsun aşkım?
Yok. Yemlikleri ve tünekleri kenara aldık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem e, kümesin orta yerinde duman çıkarıcı e, karton olur, saman olur. Bu tür şeyleri yakmak arkadaşlar.
Ama tavuklarımızı dışarı çıkarmamız lazım.
Tavuklarımızı tabii ki dışarıya alacağız. Şimdi bir tane leğenimiz var. Tenekeden bir leğen. Onun içinde karton ve samanı karıştırıp, yani kutunun içine samanı dolduracağız arkadaşlar ve onları yakacağız. Evet, suyumuzu boşaltıyoruz.
Evet, böyle bir çinko bir tane leğenimiz var arkadaşlar. Galvaniz sanırım. Böyle bisküvi karton ambalaj kutuları var. Bunlardan kümesimizin orta yerinde yakacağız arkadaşlar. Ama yakmadan önce kutuların içine de saman dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle gel onu da gösterelim.
Aşkım öbürünün içine de doldur. Yanında var bir tane daha.
Tabii tavuklar rahat bırakmıyor.
Kış.
Sen burada yakarız. Bir tanesini de burada yakarız. Evet, iki karton kutunun içine bir ayakkabı kutusu, biri bisküvi kutusu. İçine samanlarımızı doldurduk. Ama içeride yalnız bir tane tavuk kalmış. Onu da dışarı alalım. Gel. Evet. Kapımızı şöyle dayayalım. Evet, içeride tavuğumuz kalmadı. Herhangi yemlik, e, tünekleri de kenara çektik. Şimdi arkadaşlar elimizde kolonya var. Bir de çakmağımız vardı ama evet burada. Evet, samanın içine bir miktar kolonya döküyoruz arkadaşlar. Ve bunu yakıyoruz. Evet, bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde. Tabii altında saman olmamasına dikkat ediyoruz. Samansız bölgede. Aynı şekilde ona da kolonyamızı ilave edip yakıyoruz arkadaşlar. Evet, sonuçlarını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kırmızı bit olayını çözmek istiyoruz.
Bu şekilde dumanlı kalmasını sağlayacağız. İçerisini, kapısını kapatacağız. Tabii biz dışarı çıkacağız birazdan. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu çözüm daha mı iyi ilaçlama bakımından? Bir sürü zirai ilaçlar var. Zirai ilaçları. Toz var. Toz da kullanılabilir ama biz bu şekilde bir deneme yapacağız. Eğer faydalı olursa bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Görüyorsunuz ki arkadaşlar şu an hiçbir şey yok. Tertemiz. Ama ileriki günlerde ne olacağı belli olmaz.
Temiz. Evet arkadaşlar, bayağı yoğun bir duman oldu.
Arkadaşlar bit ve pire için kesin çözüm. Kümes içinde karton yakmak, saman yakmak. Tabii ki tedbirleri alarak yakmak. Evet arkadaşlar, tedbir amaçlı suyumuz hazır. Çeşmemize bağlı hortumumuz da var. Tedbir amaçları için bunları da bulundurmak gerekiyor. Bu şekilde. Ama şu an kontrol altında her şey. Ateşimiz. Yani kontrolden çıkması dahilinde e, su yanımızda bulunması gerekiyor. Şu an her şey normal gözüküyor. İçerisi bayağı bir duman oldu. Bu dumanla birlikte haşeratın zehirli, zehirleneceğini umuyoruz. Bu şekilde bir çözüm aramak istiyoruz arkadaşlar. Çözüm üretmek istiyoruz. Evet, yorum yapmak isteyen arkadaşlar yorumlarını yazabilir. Daha önceleri ilaçla kullanmıştık. İlaçların etkisi kısmi olarak olabiliyor. Ama tekrardan aynı sorunla karşılaştığımız için böyle bir yöntem dene, denemek istedik. İnşallah çözüme ulaşırız. İnşallah faydalı olmuşuzdur arkadaşlar. Ee, bu faydalı olduysa bunu hep deneyeceğiz bu şekilde. Haşeratla mücadelemizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. İyi günler arkadaşlar.